Buyurunuz üstadım. Mimar Sinan'ın yaşadığı, daha doğrusu doğduğu eve doğru gidiyoruz değil mi? Evet. Şimdi üstadım öncelikle şu üst taraftan bakalım. Telefonum çalıyor bu arada. Şimdi üstadım, biz şimdi şuranın altına gideceğiz değil mi?
Şimdi buranın, burası galerilerin üzeri, altı galeri buraların.
Evet.
Yaşam odaları. Onun üzeri burada tabii ki.
Hı hı.
Burada restorasyon olduğu için biraz daha düzenleme inşa edildi.
Hı hı. Şurası ne? Havalandırma yeri mi?
Burası havalandırma yeri var. Burada da havalandırma bacaları var. Hem gün ışığı hem aydınlatma.
Tamam.
Bu hep yapıların havalandırmaları genelde üzerinde, üst kısımlarda. Yanlarda az olur genelde.
Hı hı.
Hem güvenlik amaçlı.
Tamam. Şu anda Mimar Sinan'ın evine doğru gidiyoruz. Şurası içeriden göreceğiz.
Burada bir ikinci kapı.
Mutfak olan yer miydi?
Hem mutfağı açılıyor, hem orada da hayvanların mağaraya gittiği bir bölüm var.
Evet. Şurası da herhalde su vardı burada.
Tabii ki yağmur, kar suları elde edilir. Onlar da boş heder olmaz. Hem hayvanlar içer hem tavuklar içer.
Hı hı. Şurada da üstadım şöyle, burası da
Evin bir bölümü devamı.
yani içeriden buraya geçiş mi varmış?
Buradan çeker. Tabii kemerli yok, geçiş yok. Bura ayrı. Bura ayrı bir yerde. Burada yaşayanlar vardı. Burada da kamulaştırma içerisinde.
Hayır, burada ateş.
Buraya dahil edildi.
Efendim?
Bu mekanın içerisine burası da dahil edildi.
Hayır, mekanın içi eskiden burası ev miydi?
Burası ya ev yani, taş ev bunlar. Böyle nişleri var.
Ama şunlar e, eskiden kalan e, öğütme taşı kalmış buralarda e, şey.
Bu taş, bu taş demek ki bu taş burada kalmış, nasıl kaldıysa onu bilmiyoruz tabii ki. Bu kapı taşları burada ağırlıklı yeraltı şehirlerinde burada kalmış olabilir. Böyle nişler, dolaplar gördüğünüz gibi.
Aha.
Böyle burada bir kileri vardı.
Evet. Allah Allah.
Kiler zamanla çökmüş burada.
Evet. Şöyle.
Yiyecek depolama. Böyle bir bacasını görüyorsunuz. Orijinal bir baca.
Evet. Bir de yukarıda da baca var. Mesela buradan yağmur hiç içeriye girmiyor mu?
Evet. Yok yok, kapatılır. Havanın durumuna göre açıp kapatıyorsun bunları. Havanın durumuna göre hareket ediyorsun.
Ha. Ya ama bir, iki, üç, dört kemer var.
Dört kemer var. Küçük bir alanda dört bir kemer var. Hem sağlamlık açısından hem yapının mimari açısından, sağlamlık açısından önemli bir yer.
Yani depremlere, depremlerde dayanıklı. Evet. Şimdi yavaş yavaş, evet. Şöyle Mimar Sinan'ın evine doğru geçelim.
Tabii ki dünyaca ünlü Türk Mimar Sinan'ın doğup büyüdüğü ev burası.
Evet.
Bu aşağı katmanlı.
Şöyle sizi biraz daha ileriye alalım üstadım.
Bu aşağı katman orijinal.
Evet.
Aşağı katman orijinal. Burası üç dönemi temsiller.
Hı hı.
Selçuklu, Osmanlı üç katla Cumhuriyet dönemine ait. Sinan'ın soyundan gelenlerin mimarisi olduğu bilinir üç katları. Aşağı katman oluyor. Burada dönemin mimarisi geçer. Bu içerisi konaktık. Burası bir konaktır aslında.
Hı hı.
Konak olması öyledir. Organik konak tipi mimari diye geçse de buralar yaşam odaları.
Hı hı. Evet, şöyle geçelim üstadım.
Ev halen devam ediyor. Şu anda bir serinlik var içeride. Yazı serin, kışı sıcak olma sebebi işte Sinan'ı etkileyen, Sinan'ı ile yetiştiren, Sinan'ı burada yoğuran, Sinan'ı uygarlığını sunan yer Ağırnas ve Sinan'ın doğup büyüdüğü mekanlar, galeriler.
Evet. Hı hı. Yani Sinan e, ailesinden yetişme değil mi?
Sinan'ın çıraklık dönemi Ağırnas hocası, ailesidir, dedesi, babasıdır.
Evet.
Hatta onda da naccarlık dahi vardır, naccar, marangozluk dahi vardır. Sinan'ın yaptığı işler sen ahşap işlerden, işte e, Barbaros'a verdiği işte projeler, kadırga, iskele projeler olsun, işte kundakari projeler olsun Sinan'da harika bir sanat eseri.
E zaten taşı e, işleyen e, tahtayı da işler.
Evet.
E, şimdi e, şöyle girdiğimizde sevgili arkadaşlar, tabii sonradan düzenlendiği için Mimar Sinan'ın eserlerini, işte Mimar Sinan hakkında bilgiler, e, yeni e, farklı şöyle göstereyim.
Ev devam ediyor.
Evet, biraz e, kapısı, bu kapı orijinal mi?
Orijinal değil, restorasyon.
Ha, restorasyon.
İkinci.
Şimdi şuradaki nedir? Bu herhalde orijinal.
Bu tandır, tandır. Buranın tandırlar bu bölgenin ısınmasını sağlar evlerin. Pişirme, ısınma amaçlıdır.
Evet.
Bunlar tandırlar dünyadaki bütün uygarlıkların ortak kültürüdür. Yeraltı şehirlerinde, arkeolojik alanlarda, dünyanın birçok yerinde bu tandırı görme şansımız var. Bazı yerde biraz daha gelişmiş, modelleşmiş, bazı yerde unutulmuş olabilir. Hala Anadolu'da devam ediyor, kendi evimizde dahi devam ediyor bu tandır.
Evet. Evet, şimdi şöyle Mimar Sinan'ın gerçekten doğduğu yere doğru gidiyoruz.
Tabii ki işte galeriler orijinal, Sinan'ı Sinan yapan mekanlar, Sinan'ın altyapısını oluşturan, Sinan'a ilham veren, ilim veren, sanat veren, Sinan'ı etkileyen mekanlar buralar.
Evet. Şöyle gösteriyorum. bir, iki, üç, dört.
üç, dört, dört, dört temel alanın geniş olması sağlanmış.
Niye dörtlü acaba oradaki merdivenleri?
Alanın bütünlüğünü biraz daha genişletilmiş galeriler.
Evet.
Hem burası senin yaşam odan, iş alanın, ibadet alanın, her şeyin senin burada.
Evet. Şöyle gösterelim. Eskiden böyle sevgili arkadaşlar. Şunlar zaten e,
Böyle pencereye giriyorsun yine. Bunlar geniş açılı pencere, ışığın fazla düşmesini sağlar. Ta dışarıdaki ışığı dahi alma şansı var buranın içeriye. Böyle duşakabinler var.
evet.
Banyo taşları, temizlik taşları.
Yani şuraya oturuyorlarmış demek ki.
Tabii tabii temizlik taşı.
Ya da tas ya da ıbrık koyuyorlar.
Ağırnas'ta her, Ağırnas'ta taş sanatı her temizlik, mutfak, örtü, tavan, duvar her alanda kullanabilirsin. Sedile de kullanabilirsin taşı. Taş her alanda inşa edilmiş burada.
Evet, buralarda herhalde
Böyle nişler, dolaplar, nişler, dolaplar kullanılmış. Elinde olan şeyleri buralara insanlar koymakla.
evet. Ee,
Aydınlatmalar yine yukarıda. Buranın islenmesi, kararması yine ocaklı tandırdan dolayıdır.
hı hı. Evet, yine şurada da bir e, muhafazalı bir delik var değil mi?
Evet.
Kapatılmış. Hani yukarıdaki yerlerin değil mi?
Var, var. Aydınlatma bölgede ağırlıklı.
Evet.
Geçiyoruz.
Şimdi e, şöyle Evet, şöyle burası.
Burada da bir aydınlatma yine. Böyle kaya oyma yerleşimi de var. Bu bölgenin altı Neolitik dönem olduğu için Ağırnas'taki bu mimari Neolitik dönemin üzerine inşa edilmiş. Bir adım ayağını atıyorsun. beş bin yıl öncesi bir de bir adım atıyorsun.
Hı hı.
Ta Cumhuriyet dönemine kadar burada bir yaşantı var.
Evet, üstadım şurası nedir?
Bunlar günlük yiyeceklerin depolamaları. Bunlara çardaktır. Kilerin küçüğü bunlar. Burada kaya oyma.
Yani oturduğu yerin e, bir bölümüne e, çukur kazıyorlar.
Evet. Tabii tabii oraya yiyecek depoluyorsunuz.
Evin içinde de olsa. Evet, şurası nedir sizce?
Tabii oraya da bir şey süzmek için veya depolamak için, doldurmak için bir şey yapabilirler böyle.
Evet, şimdi şöyle geçiyoruz.
Nişler var. Niş bunlar.
Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar bir yandan e, şöyle göstereyim. Mesela şu mimariyi burada söyleyebiliriz. Üstadımız anlatmıştı. Şu taşları görüyorsunuz. Sağdaki büyük taş.
Evet.
E, kemerlerin altındaki taşların üzerine e, evet kemer inşa edilmiş.
Kemer inşa edilmiş. Hatta kayanın altına güçlendirme yapmışlar. Bu volkanik tüf kayanın altına kemerle güçlendirmişler. Buradaki alanın ayakta kalmasını, sağlam olmasını sağlamışlar. Burayı kullanışlı hale dönüştürülmüş.
Evet, şurası da çökmüyor mesela, değil mi?
Çökme şansı yoktur. Kemer tutuyor bunları.
He, şuralarda yine herhalde yeraltı.
Bak. Yok, onlar pek önemli değil de şurası ocak yeri yine.
Hı hı.
Tandır yeri.
Evet.
Bak tek taş üzerine burada bir kemeri görüyorsunuz. Kemer atılma Evet.
Evet, yine burada da bir kemer. Evet. Hep evet yine buralarda kemer.
Kemer mimarisi ağırması ağırlıklı. Hep kemer üzerine. Her şey kemer üzerine.
Hep kemer. Yani yani buralarda depremde e, buralarda asla.
İşte depremde sağlam duyar, çok sağlamdır. Yani yüzyılların bir yapısıdır mimarisi. Ne kadar deprem gördüğünü bilmiyoruz.
Hı hı.
Halen bu bu saat beş nokta, dört nokta, altı nokta kadar görse de sekiz noktada görse de sağlam bir yapının içerisinde bulunuyoruz.
Evet. Şurası neydi dediğiniz?
Burası ocak.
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 Ee, şimdi şöyle mutfağa gideceğiz, değil mi üstadım?
Evet. Mutfak da var burada.
Ee, şöyle yani o kadar az önce dışarıdan gördüğümüz kapı arkadaşlar. Ee, şöyle bur- burada herhalde bir şeylerini koyuyorlar. Yine aynı kemer.
Tabii ki kemer, bir iki kemer atılmış.
Şu evet şu şuraya bakar mısınız?
Duvarla taşlar örtülmüş. Ocak, evet, hemen
Şuralar şu kaya parçaları mıymış acaba?
kaya parça taş onlar. Taş, kesme taş onlar.
Taş.
Kesme taş.
He, e, sonradan mı getirilme?
Orijinal, orijinal, orijinal.
Evet. Şimdi şurası arkadaşlar tandır.
Burada, burada tandır, ekmek, yemek pişirme, bu evin ısınması, bu evin ihtiyacını gideren bir tandır.
Evet. Hı hı.
Artık orada ocak.
Şurası ocak.
Ocak bacası var tabii.
Bakınız üstte yine bir delik var.
Hava almazsa yanmaz bunlar.
Evet. Yani e, hala e, isler var biliyor musunuz?
Ağırnas'ta bunun gibi yüzlerce mekan, galeri var. Diğer tarafta da görecek, aktif olan yeri de görecek çalışma sistemini.
Hı hı. Bu mutfakta bu mutfakta neler yapmışlardır acaba?
Bu mutfakta, bu mutfakta her şey, çölmekte yemekler, üzerinde bazlamalar, tandır ekmekleri, etler, her şey Anadolu kültüründe ne gerekiyorsa tandırda.
Ne pişirdiler acaba? Hı hı.
Baklava pişirirdi benim annem tandırda. Bak geçmişte de tandır, ısı, ocak olmadığı için elektrikli, bu tandırla baklava, kurabiye, her çeşit yemek usulü pişirir.
Evet, çok güzel.
Şimdi bu arada sevgili arkadaşlar şöyle göstereyim. Ee, tamamen yani o kadar e, değişik ki burada da dışarıdan evet gelen hayvanların sığındığı yer diye tabir etmişti üstadımız, değil mi şurası?
Tabii ki Ağırnas'ın dışarıdan, bu evlerin dışarıdan gözüktüğü gibi değil, bu evlerin içerisindeki yerleşim alanlarının altında tüm yeraltı şehirleri var.
Hı hı.
Yeraltı şehirlerin içerisinde bu kiler, depo, mutfak, ahır, samanlık insanlar bu boş alanları değerlendirmeye halen daha müsaittir.
Evet. Şurada da bir tane oda var. Nedir bu üstadım?
Bunlar hem hayvanlar için böyle nişler var.
Burası da yine.
Hayvanlara ot ve saman vermeleri için. Bu köyün altı tamamen labirent gibidir.
Şurası geçiş noktası galiba.
Evet, ne kadar dört beş kat mağara var, ne kadar mağara olduğu bilinmiyor bölgede.
dört beş kat mı?
dört beş kat burada tabii ki.
Yani aşağıya doğru mu dört beş kat?
Tabii ki tab katman katman yeraltı şehirleri var. İçerisinde e, milattan önce İsa'dan sonra on üçüncü yüzyıla kadar yaşantılar olmuş.
Evet. Ee, şurada o zaman e, hayvanların e, malzemelerini...
Tabii ki yemlikler bunlar.
Hı hı.
Bunlar yemlikler.
Evet, şöyle e, burası da çok serin. Hatta şu tarafta
Tabii tabii. Yazın serin, kışın ılıman olur aynı hava.
evet.
Bunlar volkanik tüf, Erciyes'in volkanik külleri. Tabii bu şekilde biz insanlar şekillendirmiş. Yaşam odacıklar, doğanın içerisine odacıklar inşa edilmiş. Geniş çaplı bir mağara mimarisi ortaya konmuş. Onun içerisinde yaşantı ortaya konmuş on üçüncü yüzyıla kadar.
Eskiden insanlar güneşte oturmadan böyle yerlerde oturarak hiç hasta olmuyormuş mesela.
Doğal, aslında doğal bir havası, sağlıklı bir havası olduğu düşünülüyor.
Toprak içinde yaşamak sağlıklı demek ki.
Toprak içerisinde tabii ki dışarıdaki tehlike herhangi bir duruma karşı da buraya soğuğa sıcağa karşı da duyarlı bir yer. O yüzden keşfedilmiş bir mağara mimarisi.
Evet. Yani aslında havalandırmaları var. Yani şöyle müsaade ederseniz e, kızlar çıkalım. E, bir müsaade ederseniz biz çekim yapıyoruz. Şöyle çıkalım. Evet. Kızlar bakınız, Mimar Sinan'ın evindesiniz.
Hoş geldiniz gençler.
Yani kahkaha atıyorlar. Aslında düşünmeleri gerekiyor. Hayır ama yani biraz saygılı olsalar çok güzel olur.
Burayı
Ayasofya'ya girdiklerinde de, müzeye girdiklerinde de çocuklar aynı şeyi yapıyor. Evet, şimdi biz buradan çıkıyoruz. Diğer tarafa geçeceğiz değil mi üstadım? Diğer taraf da buraya bağlantılı. Şurası buraya bağlantılı değil, değil mi?
eve ait burası. Şimdi avluya giriyoruz.
Burası oraya mı ait?
Avlu, avludan sonra bir, iki, üç alan eve aittir.
Bakınız. Bir.
Bir tek kapıdan geçiyoruz. üç, avlunun içerisinde bir, iki, üç, dört kapı olabilir.
Evet.
Evin içerisine aittir bunlar.
Hı hı. Burası da onlara mı aitmiş?
Buradaki, burası, buradaki yaşantı çok geniştir. Şöyle geniştir. Dededen oğula, toruna doğru on beş, yirmi, otuz kişi yaşayabilir bu evlerde.
Hmm.
Bunlar çekirdek ailede daha geniş bir kitle aile yaşıyor burada.
Peki şimdi şu anda biz nereye giriyoruz üstadım?
Evin daha modern bir kısmına burası Osmanlı mimarisini andırıyor biraz daha. Burası mutfak bölümü.
Hı hı.
Kemerli, burası kemerli mutfak diye geçer ve iç mutfak.
Hı hı.
Seki, bu, biz, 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 biz buna seki diyoruz.
Göreceğiz şimdi. Hı hı.
Seki burada insanların ihtiyacını gideren bir yerdir. Burada tandır var, ocak var, rafları var. Gördüğün gibi tandır.
Mesela bir dakika. Şurası tandır.
Biraz önce esas tandırı görüyoruz.
Burası ocak.
Burada ocak var, orijinal şekilde duruyor.
Burası da
Burada tabak koymak için rafları var bu şekilde.
evet.
Hatta hemen yan tarafında harem odası var.
Evet.
Burada bir selamlık var. Orijinal bir tavan, ahşap tavan, kırlangıç tavan görüyoruz.
Evet, yani is e, direkt e, yukarıya çıksın diye.
Tabii ki, tabii.
O örtük olan yerin orası değil mi? Bir de bir şey söyleyeceğim.
Dumanın süzülerek gitmesini sağlar.
Buradan yine içeriye, hani deminki kaldığımız yere,
Buradan içeriye evin gelen misafirlerine, genç kızı, bayanları oraya bir şeyle sundukları yere selamlık denir.
ha, o küçücük yerden şu da herhalde yukarıya takılacak daha sonra.
Tabii tabii. Tabii tabii bu, bu ahşap buraya da özgüdür yani.
Şimdi şurası bu herhalde e, şöyle gireceğiz ama burayla özleşiyor mu bilmiyorum. Burası
Burada harem odası, tavan değişti. Duvarlar orijinal, pencere şapine, şapine tamamen orijinal.
penceresi de çok küçücükmüş gerçekten.
Evet.
Demek ki kadınlar biraz daha rahat etsin diye burayı kiler olarak kullanıyorlardı. Burada da e, şey, kiler deyince hani oturmak için belki kullanıyorlardı.
Tabii tabii tabii.
Çünkü ileride de kiler var. Evet. Şimdi en güzel yerlere geliyoruz.
Şimdi evin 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 şark köşesi sedilli oda diye geçer.
Buralar inanılmaz güzel.
Ağırnas'ta sedilli oda çoktur. Ağırnas'ta nedir? Mahalle odaları, misafir ağırlama odaları, işte eğitim odalarını bu şekilde tarz sediller Selçuklu mimarisi olarak orta, inşa edilmiş. Ağırnas taşlı olduğu için tabii ki taşı da ne yapmışlar? Sedilli oturma alanlarını sedil taşla inşa etmişler. Hem yatma, hem oturma, hem kullanma şekilde bunun gibi Ağırnas'taki yapılar ise tamamen bu şekilde müsait.
Hı hı. Hı hı. Şurası ne mesela üstadım? Burası yani şuraya mı oturuyorlarmış, ibrik mi koyuyorlarmış?
Burada da gizli banyo var. Bu duşa, bu, bu duşakabin içerideydi ve öne çektim bunu. Bu cağ taşı diye geçer, cağ diye geçer.
Hı hı. Evet, şurası penceresi.
Pencereye girdiniz.
Ha, o üste gidiyor.
Tabii ki bu hemen yerde bir tane lavabo taşı var. Lavabo taşı taşıma suyla el yıkarsın, ayakları yıkarsın.
Evet. Hı hı. Ha, şöyle oturuyorsunuz.
Sular, sular taşın çevresinde toprak zemine gider.
Evet. Evet.
Sular taşın çevresinde toprak zemine gider. Dışarıya bir gider yoktur.
Gider yok. Peki oradan bir hayvan falan giriyor muydu acaba?
Evet. Yok kesinlikle. Burası taşıma suyuyla dedim. Sular kullanılan sular tavana gidiyor taşın içerisinde, aşağıdaki tüp suyu sünger gibi emiyor.
Hı hı. Hı hı. Şimdi arkadaşlar en güzel odaya giriyoruz.
Evin baklagiller bölümü, kuru tarımla ilgili bölümü. Burası ambar odası diye geçer.
Evet. Biz bu kapıyı görmedik ama değil mi? Bahçeye açılan kapı.
O bahçe kapısı, orada da diğer tarafında da tuvalet olması gerekir. Bahçede, evin girişinde tuvaletler. Ayak yolu derler bunlara.
Şu anda var mı orada?
Şu anda yok orada.
Hı. Şimdi burası sevgili arkadaşlar eskiden arpa koydukları yerdir muhtemelen.
Evin depolama alanı.
Yani ama buğday koyuyorlardır değil mi?
Tabii buğday, mercimek, un, baklagiller ne yapılıyor? Buraya depolanıyor.
Şurası da ondur mutlaka.
Tabii bunlara un kapaklarını çekiyorsun.
Çünkü evet.
Aşağıdan ihtiyacın olanı alıyorsundur.
Yani şöyle evet itiyorsun, alıyorsun.
Aynı şu, olay şu. Çekiyorsun, alıyorsun.
Ee, yani çekiyorsun alıyorsun derken o mu e, dışarı?
Kapağı çekiyorsun, içinde ürün, içerisine böcek girmeden, ürün zarar görmeden iyi oradan kullanıyorsun.
Heh. Benim mesela gördüğüm heh, buradan alıyorsun.
Buradan dolduruyorsun, ihtiyaç bunun içerisinde depoluyorsun, ihtiyacın olanları buradan alıyorsun.
Evet, orada da bir kapak vardır kesin. Burası da buğday yeri galiba.
Evet. Aynı şekilde, aynı.
Şu ne acaba?
Bu Kaan arabası, Kaan arabası.
Kaan. Hani o yağlanan yer neresiydi?
O yağ buraya dökülür.
Kanunun neresi?
Buradaki üzerindeki şase cazırdamadan biraz daha hızlı gitmeyi sağlar.
Evet. O bezirhanede yapılan yağ.
Evet, evet.
Şu e, bu Kaan arabasını iyi ki muhafaza etmişsiniz. Çok güzel.
Hatta Mimar Sinan'ın eserlerinden mahzenler vardır yaptığı. Ordunun sarayın yiyeceğinin depolamaları diye geçer. Sinan'da büyük, çok geniş kitle sarım alanlardaki ne yaptı? E, zahraların depolama alanları inşa etmiş Sinan tarihte.
Peki e, şey burası başka bahçe ama görmediğimiz değil mi?
Bahçe bahçe.
E, bu arada şurası ne?
Orası bir niş var, güzel bir niş.
Hı hı, yine başka değil mi bu?
E, tabii ki bir şeyler koymak için pencereleri görüyorsunuz.
Ama dışarısı daha güzel sanki. Buranın bahçesine çıkamıyor muyuz? Çok güzelmiş dışarısı.
Dış kısmını görebiliriz dışarıdan.
Ha?
Oraya ayrı ayrı bölgeden çıkıyoruz.
Ha, yukarıdan görebiliyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Şuradan görebilir miyiz orayı?
Yok,
Şurası da üstadım merdiven altında.
burası altında kiler var.
Hı hı.
Burası sıvı yiyeceklerin depolandığı, bozulacak, bozulacak yiyeceklerin küplerle depolandığı bir yer.
Ama eskiden öyle miymiş gerçekten?
Aynen böyle. Ağırlasın altı.
Hı.
Tamam, hatta açıp görelim. Bir dakika.
Ha, olur.
Bu kileri görün. Hatta küplerin devrilmeden tuttuğu çukurlar da var. Küpler devrilmemesi için, sıkıştırmak için çukurlar da var.
Allah Allah, ilginç. Yani merdiven altına yapmış. Ay gerçekten güzel. E, siz e,
beş altı basamak burası. Şöyle aşağı doğru inelim.
siz gelmeyin gençler. Ama ben buradan zor inerim yani. Ay inanılmaz güzel burası.
Şimdi bulunduğumuz yer sıvı yiyeceklerin depolandığı yer. Geçmişte çölmekçilik küpler olduğu için Ağırnas'ta tabii ki buralara ne yapılıyor? Yiyecekler depolanıyor. İçerisinde uzun süre kalıyor. Buradan alıp götürüp yiyorsun isteyeceğin kadarını. Pekmezdir, turşudur, gilaborudur, yoğurttur, aklına ne geldi? Burası sıvı yiyecekler. Buranın derecesi yaz kış aynı olur. Yiyecek burada bozulmaz.
Evet.
Bunlar kaya oyma kiler. Oyma zaten. Buraları kiler haline dönüştürmüşler.
Evet. Şöyle. E,
İşte gördüğünüz gibi küplerin ayak izleri bunlar. Ne kadar küp, tabii kırılmış burada bir tane küp görüyorsun.
şurada da küplerin kırıkları var.
Ne kadar küp olduğunu ben de bilmiyorum. Büyüklü, küçüklü, insan boyu kadar küpler.
Yani küpleri bile devrilmesin diye yer yapmışlar değil mi?
Tabii tabii devrilmesin diye sıkıştırıyorlar. Yıllarca burada durur bunlar.
Yani hiç bozulmadan acaba.
İçerisine yiyeceklerini doldurursun.
Şurası yine aynı şekilde gidiyor mu?
Aynı şekilde devam ediyor.
Yani insanların böyle yi.
Ağırnas'ın altı tamamen bu şekilde, evlerin altı böyle labirent gibi. Kiler, ahır, samanlık, depo, mutfak şekilde bu boş alanları.
Burası da gidiyor mu şuraya doğru?
Tabii devam var, kapalı ilerisi.
Ama biz yok gitmeyelim zaten.
Kapalı.
Şuralarda hep böyle bir şeylerini koymuşlar.
Tabii tabii tabii. Niş dolap bunlar işte.
Ya insanlar hiç eşyasız ne kadar mutlu yaşamışlar.
Bugünün dolapları.
Biz modern hayata ne diye geçtik yani?
Yani doğal, doğanın içerisinde doğayla, doğanın içerisinde doğayla özleşmiş, özleşmiş bir yaşam var burada.
Gerçekten ya. Mis gibi kokuyor hem de. Toprak kokuyor biliyor musunuz?
Tabii ki.
Buraya geldikten sonra topraktan çok güzel. Evet, şöyle çıkalım. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Işığını kapatalım üstadım. Şimdi her yerden bir yer görünüyor. Şurası bizim
Burası gezdiğimiz illerin üst kısmı.
üst kısmı ama tuvaletlerin olduğu yer değil.
Değil. Diğer taraflarda.
Şurası
Orada aynı devamı. Burası evin devamı bu bölge.
ama tuvaletler şuradaydı galiba.
Orada olması gerek tabii ki. Evin gerisinde olur.
Hı hı. Evin girişinde.
Evin gerisinde olur, gerisinde.
Burası ne? Gerisinde. Burası dışarı çıkıyor.
Burası dam kapı derler buraya.
Ha, şuraya çıkıyor.
Bu dam kapı derler bunlara.
Evet.
Burası Sedirli Oda. Burası yakın tarih. yirminci yüzyıl mimarisi.
Hı hı. Yani şöyle taştan e, sedir yapmışlar.
Taştan sedir, buraya oturuyorsun.
Oturuyorsun.
Burada sohbet, eğitim, işte oturuyorsun, okuyorsun.
Merdiven de taştan.
Sohbet ediyorsun. Her şey taş.
Yani her şey taş.
Burada taşa ilim vermişler, sanat vermişler, ruh vermişler.
Bir de taş ve tahta.
Taşa taş, taşı konuşan insanlar burada.
Evet, bir de taşların şuradaki özellikleri de çok güzel.
Tabii bunlar Selçuklu tarzı mimari genelde.
Burası oturma odası mı?
Oturma ruhu. Burası Sedirli Oda yine gördüğünüz gibi. Burada suveli taçlı niş var. Suveli taçlı niş göreceğiniz burada.
Ne demek o?
Suve modelize edilmiş taç.
Tamam.
Aslında taç şudur. Saray padişahı uygarlığı temsil eder.
Hı hı.
Oraya bir taç inşa etmişler. Hemen altına bir niş yapmışlar. Buranın taçlı olduğu için taşın daha ileride dönük taçlı ev anlamına geliyor. Biraz daha kaliteli ev anlamına gelir.
Öyle mi? Yani e, şurası da kapanıyor muymuş böyle demirle?
Evet. Evet, böyle ahşaplık, kitlemeli bir dolap.
Ama şuraları falan çok nakışlamalı.
Bunlar evet el yapımı bunlar. El yapımı.
Yani burada demir de bak bakınız taş değil sade, tahta değil ve demir de işleniyor değil mi?
El yapımı. Tabii bakır, bakır. Bak. Demirde.
Şunlar neymiş? Bunlar da göz işte öyle.
Burada burada iki tane taş varmış ama günümüzde bilmiyoruz, alınmış.
Şunlar da herhalde bir şeyler koyuyorlar.
Buraya te, terek diyoruz biz bunlara, terek diyoruz. Elinde olan kahve makinesi, şerbetlik bunları düzersin. Elinde olanları.
Evet. Evet. Burası da çok güzel. Şöyle burası da.
Burası balkonlu oda, iç balkon diye geçer.
Evet.
Kapı havanın durumuna göre açar örtersin.
Hı hı. Evet. Burası bir dakika şöyle göstereyim.
Burası yüklük. Yük. Hemen yüklüğü görüyorsunuz. Fazla ihtiyacın olmayan şeyleri oraya düzebiliyorsun.
He, buradan mı çıkıyorsunuz?
Hemen burada da bir tane, evet çıkan bir tane önüne de bir lavabo yapılmış taştan. Taş kanalda su aşağıya geliyor.
Aa. He, yani şöyle kullanmadığın şeyleri oraya koyuyorsun.
Tabii.
Şuraya da koyuyorsun.
Tabii burada lavabo olarak kullanıyorsun.
İstersen merdivenle tırmanıyorsun. İst-
Yani bu ikinci katta bile lavabo var.
Yani el yıkamak ne kadar önemliymiş değil mi?
Temizlik önemlidir.
Yani bir de bu arada bu çatlaklar sonradan neden oluşmuş?
Onlar restorasyondan bulundu.
Ha, evet. Şöyle. Ee, bir dakika.
Diğer yerde yirminci yüzyıl mı üstadım?
Üst katlar yirminci yüzyıl.
Burası buraya mı aitti?
Burada, burada bir tane odamız var. Buranın alt kısmı ufak tefek elimize açanı atıyoruz oraya şu anda.
Ha. Ha, şurası çıktığımız yer.
Biraz önce gezdiğimiz yer, yürüdüğümüz yerin alt kısmı, ikinci katı.
Evet, çıktığımız yer. Yine aynı hep böyle dört duvar buraya ait oluyor değil mi?
Evet, aynen. Üst kısımların alt kısmı da vardır.
Kızlar bir müsaade eder misiniz videoyu kapatmadan? Bir dakika sürecek yani. Hemen biz şöyle bir çıkalım. Üstadım buyurunuz. Şöyle göstereyim. Burası yirminci yüzyıl değil mi?
Tabii ki bin dokuz yüz kırk dokuz buraya aslan figürleri, işte kılıç motifleri falan, böyle güneş, ay, papatya motifleri buralara işlenmiş.
Yani sonradan aslan motifleri falan.
Tabii yakın tarih olsa da böyle bak pencere allıkları, pencere süveli pencere, onun altına hemen göz damlacıkları inşa edilmiş. Usta sana aşkını sanata ilan ettiği için göz damlacıkları inşa etmiş karşıya da.
Kimin göz damlasıymış acaba?
Herhalde buradaki ustanın olabilir.
Ha, usta kendisi kendine ait şeyi.
Usta sanata aşkını ilan ediyor.
Evet, bu arada e, burada ses burada çok değişik.
Akustik var.
Neden?
Yapısından da olabilir.
Ama o aşağılarda yok.
Konumundan olabilir.
Aşağılarda genellikle daha güzel olabilir.
Olabilir. Biz de ses tonumuz yükseldi.
Yani hayır, burada ses yan, yankıyor.
Evet.
Yankı yapıyor.
Taştan bir lavabo görüyorsunuz. yetmiş, yetmiş üç, kırk dokuz olduğu için yaşa yetmiş üç yıllık bir lavabo.
Bir de o da süslü. Şurası nedir? Merdiven altı.
Burası banyo. Merdivenin altına hes geçmemiştir. Banyo inşa etmişler. Böyle bak laleli, papatyalı giriş kapısı, banyo.
Bu lale sizin burada çok varmış, işlenmiş değil mi?
Var, var, var.
Şu papatya mı?
Papatya.
Ee, bu arada şu buranın e, e, evet onu bu ustaya e, rahmetle analım.
Gilaburu.
Yani hediye ederek gerçekten.
Şimdi belki bir zamanda da gilaburu işleyebilirler. Gilaburu da burada çünkü bu doğanın özveri bir bitkisi, doğal bir bitkisi.
Evet ama şimdi onunla beraber geziyoruz. Hem şu mesela çok ilginç. Bir de e, şunu.
Aslında bu hem de buraya bir aydınlık hem de bir dekora verilmiş.
Hı hı. Evet, bir de şunu e, şey yapacaktık. Bu da bu neydi üstadım?
Bu resimle ilgili böyle resim tablo, tablo sadece bu.
Ha, tamam. Yani buraya ait değil.
Tablo, resim, resim tablosu.
Eskiden bu odalarda da oturuyorlarmış değil mi?
Evet, evet.
Yine burası da o üst kattaki bizim gördüğümüz yere çıkıyor, değil mi?
Evet, evet.
Taş alana. Buralara ne deniyordu?
Burası dam kapı. Şimdi şuradan görelim.
Bir dakika.
Dam kapıyı gezelim.
Şöyle.
Ha.
Tamam, içe çok fazla çıkmayalım.
Gezdi, gezdi.
Ha, ama şu tuvalet yerini merak ediyorum.
Gezdiğimiz yerlerin, gezdiğimiz yerlerin üst kısmı şu anda buralar.
Tamam, aşağı düşmeyiz değil mi?
Yok yok, düşecek bir şey yok. Bak buralar.
Ay şuraya bakar mısın? E orası neymiş peki?
Burada buraya ait. Burada iki bin metrekare alan var.
Hayır, biz şimdi o orası orasını görmedik.
Oralar şu anda kapalı.
Peki bir şey soracağım. Şurası e, tuvaletler burada. Ay çok güzelmiş ya.
Tabii tabii tabii. O bahçe kapısını gördün.
Daha büyük burası.
Şöyle.
Şurası içeriden görmedik buraları.
Tabii tabii.
Tuvaletler buradaymış demek.
Burada olur genelde, evet.
Peki biz e, şurayı da göremez miyim az bir şey? Yani az bir şey.
Görebilirsin, ileri doğru var.
Yani şimdi çoluk çocuk onlar çıkmadan.
Var var, ileri doğru var.
Ay çok güzel, burada olmak çok güzel. Yani şuraya bakar mısınız? Bir tarih yaşamış burada gerçekten ya. Biz ne kadar büyük değerlere sahibiz ya. Çok güzel. He, yani hep durmadan dolambaçlı koskoca bir ailenin yaşayabileceği tarzda bir yer.
Bu bölgenin evet akraba, kabile hep kendi evleri, kardeş, nesil ne yapmış?
Evet.
Dönem dönem kendi kendini inşa etmiş, zaman zaman da bölüşerek de evlerini inşa yaşamışlar.
Çok güzel. Bir de şeyleri çok, olukları çok dikkatimi çekti. Mesela hep bir yerlerden bir şeyler gidiyor ama hiçbir yeri su basmıyor.
Tabii tabii.
Mesela bu su buraya nereden gidiyor?
Bu buraların suyu buraya akıyor, burada da taban çekiyor işte.
Sonra ne oluyor?
Evlere hiç zarar vermiyor.
Yani o ilginç işte. Evet. Çok ilginç gerçekten.
Bak buradaki dahi su yukarıdaki su buraya, buradan aşağıya, buradan işte oluklardan.
Evet. Şöyle geçiyor değil mi? Ee, şöyle kızlar artık sizi de çekeyim, yapılacak bir şey yok.
Buradan yukarı tarafına, karşı yukarıya çıkıyor.
Şöyle bir de şu bayrağımızı da çekelim de üstadım. Şimdi üstadım biz geldik son kata. Evet. Mimar Sinan'a kendi yöresinin ürününü armağan ediyoruz. Türk bayrağımız eşliğinde. Evet. Şimdi Mimar Sinan'ı öğrenelim sizden. Yani şimdi Mimar Sinan kimdir?
Tabii ki Mimar Sinan, Mimar Sinan Kayseri'nin Ağırnas Mahallesi'nde dünyaya gelir.
Şöyle yan tarafta durursanız. Evet.
Dedesinin baba dünyaya geldiğinde dedesinin babasının yanında yetişir. Çocukluğu burada geçer.
Hı hı. Hı hı.
Bu mimarinin, bu sanatın içerisinde taşla hamur gibi hale şekilde yoğrulur.
Hı hı.
Taşı konuşturan insan haline dönüşür.
Hı hı.
Burada hocası, dedesi, babasıdır. Burada kendisi geliştiği için asker alınır, eli silah tutan kişi olduğu için askerde keşfedilir Osmanlı döneminde tabii ki.
Hı hı.
Askerdeki Doğu seferlerine katılır. Askerde keşfedilen Sinan tabii ki yaptığı işte dikkat çeker, köprü, köprüdür, kadırgadır, bentlerdir. Askeri mimari işlerden sonra ne yapıyor? Büyük bir e, aldığı rütbe bunu payitahta taşıyor. Koskoca imparatorluğun İmar Bakanı, Maliye Bakanı haline dönüşüyor. Koskoca Cihan İmparatorluğu'na sayısız değerli eserler inşa ediyor.
Ama bu köyde bir camisi yok değil mi?
Camisi üç tane çeşmesi var.
Çeşmesi var.
Çeşmelerinde halen bugün bu saat su akıyor.
Ee, Kayseri'de neleri var? Bir tane camisi var.
Kayseri'de bir günümüze kadar Kurşunlu Camii ulaşabilmiş.
Tamam.
on beş kilometre ileride bir tane taş köprüsü halen Bünyan ilçesinde Gergeme köyünde Bünyan Irmağı deriz. Onun üzerinde bir taş köprü. Üç tane su değirmeni yapar. Su değirmenleri çöker. Hatta su değirmenlerinin gelirini de buraya vakfiyedir tarihte.
Bu vakfiye miymiş eskiden?
Vakfiye etmiş fakire fukaraya. Destek olarak.
Ee, Peki sizin en çok ilginizi çeken e, mimari eseri hangisi?
Sinan'ın mimari eseri tabii ki herkesin dediği gibi Süleymaniye'dir, Selimiye'dir de tabii ki onu aşan eserleri vardır. Hangisi? Sinan'ın mühendislik eserleridir, köprülerdir. Mol, Moldova Su Köprüsü, Büyükçekmece Taş Köprü, mesela su kemerleri.
Evet. Evet, gittim ben, çok güzel orası.
Bunun eserlerinde Sinan'ı Her alanda, her mimarda hangisinde mimar, mühendis olduğunu dörtte birini tanısa da dörtte üçünü bilmiyoruz.
Hı hı.
Bildiğimizi zannediyoruz. Mimar Sinan'a ait bir tabii ki çalışma. Herkesin milli görevi olması gerekir. Kayserilerin de bu işi biraz daha ileri götürmesi gerekir.
Peki siz Mimar Sinan'la ilgili araştırmaları yapıyorsunuz.
Ben Sinan'la ilgili Sinan'a aşığımdır.
Evet.
Sinan da ülkesine aşık olmuş.
Evet.
Dünya ülkesini mühürlemiş bir insan. Tabii ki ben de Ağırnaslı olarak da ismi Ahmet Bektaş.
Evet.
Ben de bu mahallenin çocuğuyum. Ben de bu mekanların içerisinde yürümüşüm.
Hı hı.
Sinan gibi burası. Ben de Mimar Sinan gibi buranın hamuruyum, çamuruyum, mozaiğimdir. Tabii ki Sinan gibi yüreğimiz, kafamız olmasa da Sinan gibi yüreğimiz, ben de Sinan gibi yüreği vardır, kafası yoktur.
Evet.
Ben bu işe hala günümüzde devam ediyorum.
Evet. Peki ama soyadınız Taş. Dikkat ettim de buradaki insanların...
Evet, Bektaş. Buradaki buradaki sanat taşçılıktan geldiği için soy isimlerimizin genelde Aktaş, Göktaş, Bektaş böyle gider, geçene devam edip gidiyor.
Evet. Bu videoyu yayınlamamıza haberciden nokta com nokta tr'de ve YouTube'da müsaade edersiniz değil mi?
Ederiz tabii ki, sağlıcakla.
Çok çok teşekkür ederim üstadım. Sağ olun, var olun.